Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu minnoş kahve sunumluklarını yapacağız beraber. Boyalama, boyaması, cilalaması hepsini birlikte yapacağız. Öncelikle kalıplarımızı göstereyim size. Kalıpların satışı da bizim sayfamızda mevcuttur. Kalıplarımız size bu şekilde sıfır paket halinde gelecek. Bu şekilde esnek silikondur. Herhangi bir e, deformesi olmaz. Aynı zamanda bu tabak kalıbımız. Aynı zamanda bu da e, istiridye kalıbımız. Bu da gene esnek silikondur. Evet, kalıplarımızı yıkayıp kuruladım. Gene satışı sayfamızda bulunan sayfamızı aşağı açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Hobi Toptancısı Instagram hesabı. E, vakumlu poşetler halinde size birer kiloluk olarak gelen taş tozumuz birinci kalitedir. E, benim elimde şu an beyaz taş tozum kalmadığı için turkuaz taş tozumla yapacağım. Şu şekilde kabıma ekliyorum. Daha önce zaten taş tozu yapımını da size daha önce göstermiştim. Göz kararı ekliyorum. bir kilo taş tozundan e, dört tane ya da beş tane tabak çıkıyor. Kıvamını e, söylemiş olduğum gibi daha önce de yukarıdan çek ablacığım. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi kıvamını tamamen göz kararı ayarlıyoruz. E, boza kıvamına gelecek. İyice iyice güzelce karıştırıyoruz. Suyumuzu sıcak su kullanıyoruz. Daha homojen hale gelecektir. Taş tozumuz daha çok eriyecektir. Hem de şu arka kısmında, şu kalıpların arka kısmında pütürlük olmaması için. Evet, gördüğünüz üzere kıvamımız bu şekilde yoğun. Tabaklarda daha sağlam olması adına bir tık daha kalın kullanmamız gerekiyor. Bir tık daha fazla koymamız gerekiyor. Şimdi bunu tabağımıza döküyorum. Şimdi bu kadar döktüm arkadaşlar. Aralara girmesi için şurayı şöyle kaldırıyorum. Her yerine her yerine geçmiş oluyor. Tamam. Çok fazla doldurmuyoruz tabağımızı. Tepesine taştırmıyoruz. Buralarını iyice dolduruyoruz. Esnek silikon, hiç korkmayın. Hiçbir şey olmaz silikona. Silikonlar uzun ömürlüdür. Şimdi bunun içine de üç aşamada dökün siz arkadaşlar. Ben tekrar video tekrar yapmaktan taş tozu donmaya başlamıştı. O yüzden çabucak çabucak döküyorum. Evet, taşımız burada donarken biz de daha önce dökmüş olduğum bu şekilde taşımı e, boyayacağız. Bu arada taşları döktükten bir gün sonra boyuyoruz arkadaşlar. Aksi takdirde boyada kalkma yapar. Hatta bir tane de örnek size göstereyim. Bakın bu şekilde boya kalkma yapar. Üstüne cila sürdüğünüzde evet kalkmayı engellersiniz. Ama kalkar, boyanız atar, bilginiz olsun.
Şimdi ben boyayı direkt buraya döküyorum. Bunlar benim çok eski boyalarım. Kapağı kurumuş. Boyamı açtım. Böyle bir şeye dökmek etmek yerine ben direkt tabağıma boca ediyorum arkadaşlar. Ben o şekilde çalışıyorum. Bir daha bir daha boyayı ziyan etmemiş oluyorum. Bu şekilde ince bir kat geçiyorum üstünden. Daha sonra bir tane kat daha geçeceğim. Eğer pembe taş tozu kullan, kullansaydım gerek kalmayacaktı. Bir kat yeterli olacaktı. Sağlam olsun, güzel olsun. Yani tek kat da geçebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben koyu renk istediğim için bu şekilde yapıyorum. Yani tam e, şu rengi versin istiyorum. Evet, gördüğünüz üzere ilk katını çektim. Yani ilk katını boyadık. Şimdi bunun birazcık böyle bir on beş yirmi dakika kadar kurumasını bekliyoruz. Daha sonra ikinci katını çekeceğiz. Bunu daha kalın sürmüş olsaydınız tek katta yeterliydi. Bu tamamen benim tarzım. Siz o şekilde yapmayabilirsiniz. Her yerinde eşit şekilde boyayı sürdük. Evet, ikinci kat için de boyamı koydum. Üzerine direkt ekledim. Buradan devam edeceğim. Boyamasını yapıyorum. Bakın hemen rengi koyulaştı. Rengi daha farklı oldu. Kırmızımsıydı. Direkt pembeye döndü. Bu rengi daha hoş geldiği için bana ben bu şekilde yapıyorum. Ama ilk katında kalın koysaydınız da aynı şekilde aynı etkiyi verecekti size. Şimdi boyam kurumaya yakın, fırça izi olmaması için kurumaya yakınken altına peçete koyuyorum ki arkadaşlar yaptığımız zeminde kayma olursa peçeteyi tutalım. Tabağı tutamayacağız haliyle boyalı olduğu için. Fırça o izi olmaması için kurumaya yakınken hepsini aynı e, orantıda, aynı düzlükte bu şekilde çekiyorum. Kurumaya yakın olduğu için de hiçbir fırça izi kalmayacak. Siz de bu şekilde yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Evet, tabağımızın ön tarafı bitti. Şimdi arka tarafını kurudu. Arka tarafına boyamaya geçiyorum. Gene aynı usul boyayı hop koydum. Şöyle biraz daha alayım. Aynı şekilde gene boyamasını sağlıyorum. Buna tek kat yaptım arkadaşlar. Arkası olduğu için e, kalın kat geçtim. Onu da görmüş olun. Şimdi şuralarda hava kabarcıkları oluyor. İster istemez olacaktır. Bunların da arasını fırçanızda iyice doldurursanız en azından renk kalmamış olur. Onun bilgisini vereyim istedim. Şimdi bunu da kurumaya bırakıyorum. Son dokunuşlarını yapıp. İki tarafı da boyandı ve kurudu arkadaşlar. Şimdi vernik kısmına geçiyorum. Gene aynı fırçamı kullanıyorum. Herhangi bir ekstra fırça kullanmıyorum. Yıkıyorum. Gene kullanıyorum. Gene kapağıma döktüm. Ziyan etmemiş oluyorum. Kalın bir tabaka çekiyorum. Altına daha kalın yapacağım. Boyada kalkıklık olmasın. Aynı mantıkla ilerliyorum. Kurumaya yakın fırça izi kalmaması için hop gene şöyle aşağı aşağı çekiyorum.
Vernik arkadaşlar kurur kalırsa dağıtmadan e, döküldüğü gibi yani bu şekilde kurur, şeffaf kalır. O yüzden verniği iyice dağıtmanız gerekiyor. Fırçanızı süngerle de yapabilirsiniz ama pütürlük belli oluyor. Fırça her zaman daha temizdir. Ön tarafını vernikledik, kurudu. Şimdi arka verniklemeye geçiyoruz. Bunun arkasında önünde verniği kurudu. Şimdi bu tarafını hızlı bir şekilde kalın tabakayla vernikleyeceğim arkadaşlar. Şöyle döktüm. Aynı işlemi aynı şekilde buraya da yapıyorum. Buraya kalın yapmamızın sebebi masaya, tepsiye koyduğumuzda e, sivri yerlerinden çıkıntı olmasın. Vernik yapmamızın sebebi de hem parlak olsun hem daha sağlam dursun. Hem de fincan koyacağız, işte lokumluk koyacağız üstüne. E, altlarına birbirine değdiğinde boyasında kalkma olmasın. Bu şekilde boyasında kalkma olmasın. Hatta nemli bir bezle de silebilirsiniz. Verniklerimiz su bazlıdır. Boyanın gıdayla temas etmesindense verniğin gıdayla temas etmesi e, zararı minimuma indirecektir. O yüzden mutlaka vernik kullanalım derim. Evet, bunlar verniği burada kururken aynı zamanda videonun başında yaptığım kalıbını döktüğümü şimdi çıkartıyoruz. Silikonlarımız esnek, dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Kolaylıkla çıktı. Şimdi bunu çıkartıyorum. Gene hop aynı şekilde. Bu şekilde bu da çıktı. Şimdi tabağımın iç kısımlarına bu şekilde yaldız eklemesi yapacağım. Kesik fırçayla çalışıyorum. Şu şekilde sadece dokunduruyorum fırçamı. Fincan konacak yerlere ve bura kısımlarına. E, yaldızlı boyada cila yapmanıza gerek yok. Cilanın üstüne de yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaksızın tutar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, tabağımızın yapımı bitti. Bu şekilde lokumluğuyla birlikte, istiridyesiyle birlikte bunlara yaldız eklemesi yaptım ama tamamen tercih size kalmış. E, şu şekilde şuraya bardağını, şuraya fincanını ekleyerek de bu şekilde kullanım sağlıyorsunuz ya da işte daha farklı da dizayn edebilirsiniz. Bunları daha önce sizin için görsel olarak renklerini görmeniz adına paylaştım. Diğer ürünlerimiz. Ürünleri satın almak isterseniz silikon kalıplarımız, taş tozlarımız hepsi sayfamızda mevcut. Sayfamızı aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. E, kokulu taş yapımı ile alakalı sormak istediğiniz herhangi bir bilgi ya da herhangi bir ürün almak isterseniz sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ürün satımı sonrası yapım aşamaları konusundan da WhatsApp üzerinden destek sağlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıklı günler diliyorum.